İçeri girme.
Cümleten selamünaleyküm.
İzniyle de hiçbir sorun çıkarmadan seçim sonuçlarını sonuçlandırdık. Bizim ilçe seçim kurulu başkanı hakimlerimizin duruşması olması nedeniyle katılamadılar. Bu görevi bizlere verdiler. Hepinize hoş geldin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Şeyleri bekliyoruz da il başkanlarımız.
Olur efendim. Olur.
Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partimizin değerli il başkanı, çok kıymetli milletvekillerim, değerli ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyem, Merkez Disiplin Kurulu üyem, meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, partimizin her kademesinde çalışmış, değerli teşkilat mensuplarımız, Milliyetçi Hareket Partimizin çok kıymetli ilçe başkanları, meclis üyeleri, teşkilat mensupları, değerli basın mensupları, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Malumunuz 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimlerini geride bıraktık. Bu anlamda sonuçların şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Milletimizin kararı bizim baş tacımızdır. Biz de Cumhur İttifakı olarak Erzurum'da 20 ilçenin 11 ilçesinde ve Türkiye'de Türkiye aritmetiğinde, Türkiye büyük şehirlerde Türkiye ikincisi olarak, 81 ilde de Türkiye üçüncüsü olarak Büyükşehir'de belediye başkanımızı seçmiş bulunmaktayız. Bu anlamda ben hem sizlere hem değerli hemşerilerimize, değerli basın mensuplarımızın aracılığıyla bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Bizi evet belki Türkiye'de ve Erzurum'da da istediğimiz daha üst düzeydeki orandaki seçim sonucuna ulaşamadık. Ancak bu tabloda baktığımız zaman Türkiye'de dediğim gibi ikinci olmuşuz büyük şehirlerde. Bunun için ben bizlere oy veren, vermeyen tüm hemşerilerimize canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün inşallah burada şimdi Palandöken, Yakutiye ve Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın mazbatalarını il ve ilçe seçim kurullarından alacağız. Daha sonra değerli hemşerilerim, değerli teşkilat mensuplarım, daha sonra adliye önünde bir yoğunluk var. Asıl hem değerli başkanlarımızın, hem kıymetli il başkanımızın, hem de yine bizim de orada söyleyecek birkaç husus olacak. Onun için burada mazbatalarımıza ilgili birimden aldıktan sonra inşallah adliye önünde daha detaylı bir açıklama yapacağız. İnşallah ben buraya teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık, hakkınızı helal edin. Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle döken Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Sunar'ı Palandöken Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah razı olsun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Tebrik ediyorum. Allah nice güzel başarılara imza atsın beraber.
Var olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun başkanım. Çok sağ olun müdür bey.
İnşallah sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi mazbatasını almak üzere Palandöken Seçim Kurulu Müdürümüz kendisine takdim ediyor.
Hamza Bey çok teşekkür ederim. Hamza Bey.
Şöyle de hayırlı olsun diyoruz. Şöyle sizi burada alıyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Böyle bekletelim.
Eyvallah. Bekleyelim. Var olun.
Sonra tekrar Doktor Muhammed İlkan Bey'i mazbatasını almak üzere bekliyoruz. Değerli başkanım, tebrik ediyoruz. Başarılarınızın daim olsun inşallah. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah razı olsun.
Şöyle.
Efendim tebrik ediyorum. Allah hayırlı etsin.
Şöyle geçelim abi. Gel. Şöyle gel başkanım.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Delikler da bıraktılar ama demek ki içeri girilmiyor.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Şimdi değerli hemşehrilerim, size söyledik.
Bana müsaade edin.
Evet, TÜRKİYE ikincisi büyük şehirlerde ve TÜRKİYE üçüncüsü 81 ilde. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Bey.
Girmeyin oraya. Geri gelin. Başkanım öyle biraz
Kelime şöyle bir başkanım gel.
bir toplu fotoğraf alalım başkanım.
Çok özür diliyorum. Değerli vekillerim, fotoğrafa sizi de alabilir miyiz sayın vekillerim? Sayın vekilim, bir tanesi diğer taraf.
Çok kıymetli basın mensupları, kıymetli davetliler, 31 Mart 2024 tarihinde yapılan yerel seçimde Cumhur İttifakı adayı olarak seçime girmiştik. Halkımızın teveccühüyle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanmış bulunuyoruz. Şu anda mazbatamı aldım. Şehrime, halkıma, bütün vatandaşlarımıza, hemşerilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bilsinler ki biz bu görevi halkımızın hizmetinde bulunmak üzere üstlenmiş bulunuyoruz. Cenab-ı Hak utandırmasın, en güzel hizmetleri yapmaya bizi layık kılsın. Bir de Erzurum tarihinde 3. dönem belediye başkanlığını kazanan ilk kişi oluyoruz ve ilk 3. dönem olarak göreve başlamış bulunuyoruz. Ben emeği geçen başta AK Parti'mizin değerli il başkanı ve değerli teşkilat mensuplarına, Milliyetçi Hareket Partisi il başkanı ve değerli teşkilat mensuplarına, çok kıymetli şehrimizin Cumhur İttifakı milletvekillerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Açıklamayı biraz sonra dışarıda daha geniş şekilde yapacağız.
Şimdi abi bir saniye durayım. Şey yapalım, burada resim verelim.
Aktan Başkan, Recep Başkan bir resim alalım burada.
Siyahı kurdun kardeş, yakışır sana da ya.
Değerli hemşehrilerim, değerli basın mensupları, çok kıymetli dava arkadaşlarım, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partimizin çok kıymetli teşkilat mensupları, hepinizi bir kez daha en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Malumunuz 31 Mart mahalli idareler seçimlerini geride bıraktık. Bu anlamda şehrimizde 20 ilçe belediyesinin Cumhur İttifakı olarak 11 ilçesinde ve Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere Türkiye'de büyük şehirler içerisinde ikinci olarak tamamladık. 81 ilde üçüncü olarak tamamladık. Bu anlamda ben sizlerin aracılığıyla tüm hemşerilerimize oy veren, oy vermeyen ama demokrasinin gereği sandığa giden tüm hemşerilerimize saygılarımı, hürmetlerimi gönderiyorum. Milletimizin vermiş olduğu karar bizim baş tacımızdır. İnşallah biz bu dönemde de herhangi bir ayrım yapmadan ilçe belediyelerimizle, büyükşehir belediyemizle tüm şehrimizin her bir köşesine inşallah hizmeti götürmeye devam edeceğiz. Ben bu anlamda hem belediye başkanlarımıza hem meclis üyelerimize hepsine canı gönülden güveniyorum. Teşkilatımıza bu anlamda güveniyorum. Bu böyle bir güzel bir günde böyle güzel bir toplulukla bir arada mazbatamızı almak bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir. Ben hepinize bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederiz.
Çok kıymetli Erzurumlu kardeşlerim, her zaman AK Parti kurulduğundan beri her zaman arkamızda oldunuz. Yine bu sefer de biz birçok defa Erzurum olarak birinci olduk arkadaşlar. Bu sefer de biliyorsunuz büyük şehirlerde ikinciyiz. Bütün vilayetler içerisinde de üçüncü sıradayız. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bu dönemde biliyorsunuz Cumhur İttifakı olarak biz beraber seçimde hep beraber çok iyi çalıştık. Teşkilatlarımıza teşekkür ediyorum. Her iki teşkilatımıza da AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Partimizin teşkilatlarına çok teşekkür ediyorum. Her daim arkamızda olan Erzurum halkına teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli Cumhur İttifakı
Öncelikle bütün hemşerilerimi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 31 Mart seçimlerinin Erzurum için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu seçimde üzüldüğümüz noktalar oldu, sevindiğimiz noktalar oldu ama biz seçim sürecini geride bıraktık. Bundan sonra hepimiz Erzurum için, Erzurum halkı için çalışmaya gayret edeceğiz. Başta Cumhur İttifakı il başkanlarımız, AK Parti ve Cumhur İttifakı bileşenleri, herkese teşekkür ediyorum. Hepinizin çok büyük bir emeği var. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Çok değerli hemşehrilerim,
Bugün bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Değerli milletvekillerimiz burada, çok kıymetli il başkanlarımız burada, Büyükşehir Belediye Başkanımız burada, Yakutiye Belediye Başkanımız burada. Ben Palandöken'de almış bulunduğumuz netice için Palandökenlere teşekkür ediyorum. İnşallah aynı tempoyla, tempomuzu daha da artırarak Palandöken'e, Erzurum'a, ülkemize hizmete devam edeceğiz. Destekleriniz için hepinize minnetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim ben de tüm hemşehrilerimize hayırlı günler diliyorum. Böyle güzel bir günde bizleri yalnız bırakmadılar. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben de gerek AK Parti'mizin gerek Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli teşkilat mensuplarına, milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve tüm hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizler de bugünden itibaren Erzurum'da, Yakutiye'de ivmemizi daha fazla arttırarak, hızımızı daha fazla arttırarak hemşehrilerimize hizmete devam edeceğiz. Çünkü bizim hemşehrilerimiz hizmetin en güzeline, en iyisine layık. Ben tekrar herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Çok kıymetli basın mensupları, çok kıymetli hemşehrilerim, çok kıymetli Cumhur İttifakımızın değerli bileşenleri, çok kıymetli il başkanlarımız, milletvekillerimiz, kıymetli davetliler. Şu anda 31 Mart yerel seçimlerinin neticesinde kesinleşen neticeye göre mazbatamızı biraz evvel aldık. Önce şehrimize, hemşerilerimize ve bütün halkımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Demokrasilerde yarışlar söz konusu. Halkın iradesi söz konusu. Halk kararını verir, siyasiler de bu kararlara uyarlar. Bunun gereği bugün Erzurum'umuzda halkımız kararını verdi. Erzurum tarihinde bir ilk. İlk kez üçüncü dönemi bizlere tevdi etti. İnşallah bizler de halkımızın bu güzel teveccühünü en iyi şekilde değerlendirerek halkımızın beklentilerine, isteklerine inşallah cevap verebilmenin gayreti içerisinde olacağız. Ben emeği geçen, biraz evvel saydığım tüm zevata tekrar teşekkür ediyorum. Tabii seçim dolayısıyla kalplerini kırdığımız vatandaşlarımız olabilir. Bilmeyerek, istemeyerek onlara da buradan tekrar helal haklarını helal etmelerini temenni ediyorum. İnşallah bizler kaldığımız yerden hizmetlere devam edeceğiz. Bunun için ben Erzurum halkımızın teveccühü önemliydi. Arzusu önemliydi. Sadece belli yerlerden değil, şehrin tamamından inşallah gerekli desteği alarak seçilmiş bulunuyoruz. Önce seçilen belediye başkan arkadaşlarıma, seçilen meclis üyelerine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Artık inşallah bundan sonra söz halkımız gereğini yaptı, kararını verdi. Biz de hizmete koyularak vatandaşlarımızın zaten seçim döneminde önemli taleplerini almıştık. Bu talepler doğrultusunda hizmetlere devam edeceğiz. Bu dönem hizmetlerimizin en önemli kısımlarından biri sosyal belediyeciliği artırarak devam ettireceğiz. Dar gelirli, emekli, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı asla göz ardı etmeden tüm halkımızı kucaklayacağız diyorum. Tekrar buradaki tüm heyeti saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, değerli hemşehrilerim, şimdi Sayın Başkanımızla makama geçeceğiz. Öncelikle hayırlı olsun diyeceğiz. Akabinde de önce Milliyetçi Hareket Partimizi Sayın Başkanımız ziyaret edecek. Sonra akabinde AK Parti İl Başkanlığımızı ziyaret edecek ve bugünkü programımız ilçelerimizde de devam edecek. Evet, bu şekilde.
Başkanım birlikte poz alalım hep beraber. Milletvekilleri başkanlarımız.
Önü biraz açabilir miyiz?
Başkanım gelin şöyle.
İl Başkanım, Ensar Başkanım. Gençlik kolları,
Aşağıda Türkiye'nin askeri şeyi var, merasim var. Orada Sağ olun.
Alacağız da. Sayın Başkanım. Kaldır başkanım. Ya bunlar
Sayın Vekillerim, çoğunluk buradayken burada bir resim alalım. Ondan sonra belki
Basın geri gel. Aç abi burayı biraz daha gel. Serhat al alabildiğin kadar geri. Gel gel. Kesinlikle al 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 olmadı ki. Olmadı.
Abi almıyoruz. Almıyoruz. Sade Serhat var burada başkanım. Sade bizim Serhat var. Sade abi.